Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. 24 Ekim Cuma günü iddaa tahminleri sizlerleyim. Canlar, bugün için toplamda 7 tane maçımızı seçtik. Avrupa ve Şampiyonlar Ligi maçları bitti dünle birlikte. Liglere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi ne kadar süper geçse de Avrupa Ligi o kadar berbat geçti bizim için. Daha doğrusu bizim için demek istediğim şu şekilde bizim için. Maçların skorları harbiden çok kötü bitti. Yani şu skorlara bakar mısınız? Üst olan maçların sayısı belli. Tarafların hiçbiri gelmedi. Yani çok garip bir bülten atlattık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Sizlerden ricam. Bugün için gerçekten güzel, harika 7 tane maç seçtim. Bu maçları sizlere anlatırken sizler de videoya lütfen ama lütfen beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bizler için çok önemli. Kanalımızın algoritması için bunları yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bugün için yine ekstra olarak da yine bir tane günün kuponunu çıkardım. Videoda sizlerle paylaşacağım. Bugünün içinde bence gerçekten en ideal kupon bu olacaktır. Sizler de isterseniz bu kuponu değerlendirebilirsiniz. İlk maçımız saat 7.30'da Almanya 2. Lig'de Fürth Karlsruhe maçıyla başlıyoruz. Karlsruher deplasman ekibi 7. sırada bulunuyor. 9 maçta 15 puan topladılar. Ev sahibi ekibi ise onlar da 9 maçta 10 puan sadece toplayabildiler. Özellikle deplasmanın oynadığı savunma futbolu bu kadar puan toplattı kendisine. Ev sahibi onlar atıyor ama aynı zamanda kalesini gerçekten savunamıyor. Bir türlü o kaleyi koruyamıyor. Savunmayı hiç yapamıyor. Bunun da zaten direkt en büyük kanıtı da ligde en fazla gol yiyen takım unvanına sahipler ev sahibi tarafı. Ben bu karşılaşmada ev sahibi kazanmak isteyecektir bu maçı mutlak suretle. Kazanması için de bir ofansif bir futbol oynayacaktır yine. Deplasman tarafı ise onlar da her ne kadar savunma futbolu oynasa da rakiplerine karşılık vermek isteyecektir. Mecburen, çünkü gol yedikten sonra savunma yapmanın herhangi bir anlamı yok. Bir anlam ifade etmiyor. Bundan dolayı ben burada iki takımın atacağı birbirine atacağı golleri değerlendirmek istiyorum. Karşılıklı gol varın oranı 1.33 idealden değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde bu maç 2.5 gol üstüne de yine taşınacaktır. Yani ben 1.39'dan 2.5 üst alacağım ama burada 1.33'ten karşılıklı gol var alırım. 1.30'dan karşılıklı gol var alırım. Onu söyleyeyim. Ama bu oranlara değer mi? Orası size kalmış, size bırakıyorum. Geldik saat 8'de Türkiye 1. Lig'inde, Trendyol 1. Lig'de oynanacak karşılaşmaya. Sivasspor kendi evinde Hatayspor'u konuk edecek. Hatayspor'un bu savunma zaaflarını çözmesi lazım. Sivasspor hızlı bir şekilde Süper Lig'e çıkması lazım. Evet, şu an 11. sıradalar ama kesinlikle Hani bu kadro çıkamaz demeyin. Kadroları iyi diyemem. Çünkü hem aynı zamanda gerçekten yukarıyla da puan farkı çok az. Ve bu sene biraz daha birincilik biraz daha hareketli ve birçok takım şampiyonluğu oynuyor. Bundan dolayı da ben burada Sivasspor'un bu maçı kazanmasını bekliyorum. Aynı zamanda çok fazla gol de beklemiyorum. 4.5 altında maç sonu 1 yapabilirsiniz. Şu an için 4.5 alt ve maç sonu 1 oranı açılmış durumda değil. Maç saatine yakın açılacaktır bu oranlar. Ya da şu an burada gözükmüyordur. Nesine de açılmış olabilir. Onu da söylemiş olayım. Yurt dışında şu an oranı 1.78. Türkiye'de de yaklaşık 1.50-1.60 civarındadır. Değerlendirebilirsiniz. Geldik saat 8'de Danimarka Ligi'nde oynanacak bir diğer maçımıza. Nordsjælland. Bakın ben bu maça gerçekten biraz detaylı bakıyorum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Biraz daha detaylı analiz yaptım. Hem oran analizi hem yine genel bir analiz baktığımızda bu karşılaşmada ev sahibi her ne kadar favori gözükse de deplasmanın ben burada bir golünü garanti görüyorum. Deplasmanın bir golünü garanti görürken yüksek oranlı kuponuma bu maçı deplasman 1.5 gol üstünü koyacağım. Nordsjælland dediğimiz takım gerçekten çok ofansif bir futbol oynuyor. Bu da otomatikman bana 2.5 gol üstünde veriyor. Biraz daha zorlarsanız 3.5 gol üstünde deneyebilirsiniz. Deplasmandan bir sürpriz gelebilir burada. İsterseniz dediğim gibi deplasman 1.5 gol üstünü alabilirsiniz. Onun da oranı burada şu an 2.55 gibi bir oranı var. Tek golüne gidebilirsiniz yine. Deplasmanın tek golüne de yine ideal orandan gidebilirsiniz. Geldik Utrecht Top Oss maçına. Yine Hollanda'da oynanacak bu karşılaşma. Fazla uzatmanın manası yok. İki takım da ofansı çok iyi oynuyorlar. Son 3 maçtır evinde ve dışarıda berabere kalan deplasman ekibi burada artık kazanmak isteyecektir. Gol ararken de ya yiyebilir ya atabilir. Burada bu maç üstte çok rahat taşınır. 1.42 oranından tek tercih olarak. Evet canlar. Devam ediyoruz. Charleroi Anderlecht maçıyla hızlı bir şekilde devam edelim. Anderlecht liderin 7 puan gerisinde kaldı. Ev sahibi ekip ise beklenenin altında bir performans sergiliyor. İki takımın da mutlak suretle puan alması gereken bir karşılaşma. Ben deplasmanın golünden sonra ev sahibinden de gol bekliyorum. Kendi evinde. Bundan dolayı da burada karşılıklı gol var tercihini sizlere 1.50 orandan öneriyorum. Canlar, değerlendirebilirsiniz. Leeds United West Ham maçıyla devam ediyoruz. Yine gollü geçmeye aday bir karşılaşma ama Leeds'in saçma sapan yine kendi evinde normalde çok farklı bir oyun oynuyor. Ama özel geldik Leeds United West Ham maçına. Şimdi yine gollü geçmeye aday bir karşılaşma. Fakat canlar şöyle bir durum var. Leeds'in kendi evinde oynadığı bu saçma sapan futbol Leeds'e gerçekten sıkıntı yaşatacak. Eğer ki Bournemouth maçındaki oyunu oynarlarsa bu maç yine çok rahat üst olacaktır. Ama hoca maalesef ki deplasmanda nasıl oynatıyorsa kendi evinde de o futbol oynatıyor. Ve çok yanlış. Eğer bu kadar savunma yaparsanız kendi evinizde o golü kalenizde görürsünüz yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi Ben yine de bu ölü West Ham'a karşı biraz daha ofansif bir futbolla sahaya çıkma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da ben burada ev sahibinin atacağı 2 golü değerlendirmek istiyorum. Bu maçta çok fazla uçup kaçmaz. 2-3 gol bandında kalma ihtimali de yüksek. Ev sahibi 1.5 üst ve 2-3 gol tercihini sizlere öneriyorum canlar. Geldik günün son maçına. Real Sociedad kendi evinde Sevilla'yı konuk edecek. Geldik günün son maçına. Real Sociedad kendi evinde Sevilla'yı konuk edecek. Yine çok zevkli bir maç olacak canlar. Onu söyleyeyim. Sevilla bu sene biraz daha toparlanmış durumda. Sociedad bu sene bayağı bir düşüş yaşıyor ve şu an küme düşme hattındalar. 6 puanla 18. sırada yer alıyorlar. Ve puan almak zorundalar. Ayağa kalkmak zorundalar ve bundan dolayı da bu karşılaşmada ellerinden geleni yapacaklardır. Ama öncelikli amaçları burada gol yememek olacaktır. Eğer ki bu takım gol yerse çok çabuk demoralize oluyorlar. Çok çabuk moraller düşüyor. Ve bunu yaşamak istemeyecektir. Temkinli başlayacaklardır. Çıkarsa da diğer takım karşılık verecektir. Hani kim atarsa atsın bence karşılık gelecektir. Bundan dolayı da karşılıklı gol var ve 2-3 gol öncelikli tercihim 2-3 gol olmak üzere karşılıklı gol var ve 2-3 gol tercihini sizlere veriyorum canlar. Toplamda 7 tane maçımızı bu şekilde anlatmış olduk. Ve son olarak da günün kuponuna geçelim hızlı bir şekilde. Şu şekilde günün kuponunu sizlere gösterelim. Canlar günün kuponu Sivas Hatay maçına maç sonu 1. Utrecht Top Os maçına da 2.5 gol üst tercihini sizlere vermiş olayım. Günün kuponu benim nezdimde budur. İsterseniz sizler de bu kuponu değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Aşağıdan açıklama kısmından Telegram grubumuza da gelebilirsiniz canlar. Videoyu da hala daha beğenip kanala abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.